Hepinize selamlar. Evet, bugün sizlerle beraber demek isterdim ama göründüğü gibi isimleri saymayı üşendim, <laughs> anlarsınız. Bugün ne yapıyoruz söyle. <laughs>
Bugün Minecraft'ta Brawl Stars oynuyoruz.
F5'te Burak'a baksın. Evet, Minecraft'ta Brawl Stars oynuyoruz. Herkes karakterini söylesin. <laughs> Yapma.
Tamam, bakın. Şu en cool skin olan benim, bu benim.
Evet bak, bu Can.
Ben Crow'um. Ben Crow'um.
Bu Çınar.
Ben Crow'um.
Aranızda ölmüş biri var. Saygı lütfen.
Aynen. Bak bu ölmüş
Ben Crow'um.
Büyüklere saygı.
bir çocuk Iron Man. Bu da Onur, bu ölmedi ama olsun bana.
Dur, yalnız iksirler texture pack'le çok güzel gözüküyor.
Ben şimdi hangi karakteri alsam? Bu neydi?
Yorum.
Mr. Stark. Vurma bana.
<laughs> Tamam, ben kim olacağımı buldum. Ben Bibi'yim.
Var.
Herkes dursun.
Yeter, yeter.
Bak buradan bir kim bana vurdu? Kim bana vurdu? Ha?
<laughs> Gözümü kim elledi?
<laughs>
<laughs> Hadi gelin videoya başlayacağız. Map burası. Herkes 3 dediğimde giriyor, tamam mı? Veya <laughs> tamam, 3.
Tamam.
Çınar gir.
Bunlar girdi. Onur girdi.
Başla. Oo!
Onur bakıyor.
Oo!
<laughs>
Oo! Hello?
Onur gel birebir.
<laughs> Ödüm patladı.
Abi.
Kim yaptı onu, ödüm patladı.
Yes!
Ya!
Kim?
Allah'tan beni
Gel gel sen de gel gel. Acımayacak
Kim kaldı?
Ölenler girmiyor,
gel.
Kim kaldı?
kalıyor. Girme.
yaşıyorum ben.
<laughs>
Ya Burak.
Ben sadece izlemek amaçlı giriyorum.
Burak.
Beni öldürmeyin.
Bu arada Burak bana vuruyor abi.
Yaşıyorum, yaşıyorum.
<laughs>
Abi kolaydı bu arada.
Çok...
Abi adam ölümsüz, ölümsüz. <laughs>
Yo. Aa! Kapıyı açın, kapıyı açın.
Hadi bak.
<laughs> Kapıyı.
Kolay.
Lan kapıyı açıyorum.
Ne?
Ya ölmeyin abi.
Bak.
Yanma. Sonra tek hesaplaşma başlayacak.
Tamam, bu köşe benim. Bu köşe benim.
Bu arada ben yarasa spawn edemiyorum ha. Yeni fark ettim.
<laughs> Tamam, sen de buradasın. Çınar, Çınar gel buraya. Çınar sen kapının orada dur.
Onur'dan topuklayayım.
Çınar sen buradasın.
Golden Apple vardı değil mi haritada?
Evet.
Hepsini toplamışlar oğlum. Açlar hepsini toplamış.
Tamam Burak sen gel.
Tutturmam yok mu?
Şşş, Golden Apple çalma.
Bir tutturmam yok mu?
Şşş, Golden Apple çalma. Golden ne? Golden Apple.
Çalmadım bu arada. Sandıkta yoktu.
Ha.
Bana niye vuruyorsun ya?
Pardon. Gel. Ah.
Bana ne?
Oha. Çok vurdu.
Gel lan buraya. Gel buraya kırmızı şortlu.
Aa! Ya.
Alamadın mı ya? Ciddi misin?
Ya bırak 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 sal ya.
Öldüm öldüm.
<laughs>
Oha!
Ben karakter değiştiriyorum.
Tamam.
Ya
Herkes istediği zaman
Gel gel.
adam yürekle öldürüyor.
karakter değiştirebilir ama diğer karakterini koymak zorunda.
Hadi gel gel bu tarafa gel gel.
Tamam ben PM.
Bu arada bu map'i yapan Magic Pro arkadaşımıza iyi ki buradan hepiniz bir alkış lütfen.
Ne geçiyor?
Wow!
<laughs> O ne? <laughs>
<laughs> Alkış sevinci. Wow! Brawl Stars. Wow! Çıldır. İnsan bir search koyardı ya. Ben search isterdim vallahi.
Ya bak Çınar yapmak istedi, zor olur diye yapmadık.
Ya da Nani falan koyar.
Kapıyı açın. Malzeme unuttum içeride.
Gel. Sen de gel.
Vursan sen ölürsün ya.
Burak gel. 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 Vurmayacağım gel.
Aa!
Lan gel, ne vuruyorsun?
Hanım size.
Bak bir daha vurursan öldürürüm.
Tamam. Çınar şimdi sen de içeri. Şimdi hepiniz içeride beni bekleyin, tamam mı? Gel Çınar sen gel.
Nasıl çıktın lan oraya?
Bilmiyorum ki.
Çınar sen burada başlıyorsun.
Burada boşluk var.
Can gel sen şurada başlıyorsun.
Aa, çok iyiymiş. Salsana orayı.
Ben de burada başlıyorum, tamam mı?
Ben Burak'ı öldüreceğim direkt. Ben direkt Burak'ı
Ya abi.
Hepimiz tek hesaplaşmaya başlıyoruz.
öldüreceğim. <laughs>
Hazır mısın? 3.
Ya niye atıyorsun?
Tek hesaplaşmaya başlıyoruz.
Bekle zehri geçsin bekle.
3 2
Bekle zehri geçsin.
Dur zehiri geçsin abi, zehirledi beni.
Puh iksir içtim neyse.
Tamam geçti, okey.
3 2 1.
Aa adam inviz aldı. Aa üstündeki ok gözüküyor. Bırak çok o.
Hayır lütfen lütfen.
Burak GG.
Abi niye ne çavulun var lan senin? Sen nesin ki kürekli?
Kardeşim ben proyum.
Ya kürekli brawler kim yani?
İlk defa öldüm ya.
Ben yine karakter değiştiriyorum.
Adam invisli lan invisli.
Ben Çınar'a görünmez bir şekilde vuruyorum.
İnvisli alır.
Al hepsini geri koydum. Barley nasıl bok?
Ay zehirlendim hadi bak yap.
Bu ne lan? Kar topu.
Hayır.
Hop arbalet fight bebeğim.
Onur gel.
Benim dondu bak.
Geldim.
Ya bana vurabilen ben karlı gibi oldum.
Ben niye geliyorum oğlum? Ben seyirciyim, bana vurmayın. Başka
Üf, çok vuruyor.
O adam primo bayağı iyi.
Bak buradan vurursam trickshot sayıyorsun.
Primo. Aynen. Aa geri al beni. Beni geri al. Burak geri al.
GG.
Burak geri al. Geri. Ben Primo'yum oğlum. Siz kimsiniz? Abi kim buraya boş şişe attı ya?
Roza mı oldum?
Ben
Ben değil.
Ya Netherite Shovel'lı karakter kim?
Mortis.
Brawl Stars'ta. Netherite Shovel kullanıyor.
Ben gözüküyor muyum?
<laughs>
Netherite Shovel bile benim kılıcımdan daha
Ben gözüküyorum.
Burak bana bak Burak.
çok.
Hayır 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 hayır.
<laughs>
Ha!
Yapabilirim.
Abimiz El Primo olmuş.
Canım lan beni.
Abi benim iki ok var.
Önümde duruyor bak, önümde duruyor. Nerede o?
Oh! Oha, Çınar şu an şeye bağladı.
Hemen Çınar hallediyorum o zaman.
Benim kılıcım.
Çınar.
Abi çalışa bak. Lan beni bulmaz.
Abi Çınar öldü bu arada.
Oo bir dakika. Ben şu chat'i göstermezsem olmaz.
Bu da öldü. Var mı arttıran, gel buraya.
Ya
İkisini aynı anda aldım.
Ağzına sıç.
Abi ben yine karakter değiştiriyorum.
ya vurma lan.
Oyunun bug'ını buldum.
Kim Leon? Lan bir vurmayın. Daha karakter seçiyorum.
Ben Leon'um. Ama bu arada ultisi işe yaramıyor. <laughs> Bunu söyleyeyim. Üstümüzdeki şey yüzünden gözüküyor.
Yayın falan mı? Arbaletin falan mı var senin?
Aa bu güzelmiş lan. Bu kim? Benim açtığım şey. Carl. Unbreaking multi shot ne? Ne yaptın hacı?
Hayır ben onu... Aa çaldım lan.
Yes. Ya çalıcı. Aa Çınar bir daha vur.
Oğlum Carlo değil.
Burak az önce beni efsane boostladı. E ben görünmez olmadım.
Ama bak bana vuruyorsun dayı balı. Oldun oldun sen aslında yok.
<laughs> Yüzüm.
Allah Allah.
<laughs> Gel.
Çalamadım. Ay adam şavulla geliyor.
<laughs>
Ha çünkü o hız iksiriymiş ya.
Aga be. Aa beni vurdu. <laughs>
Oh!
Hayır ya.
Öldüm öldüm yavaş be.
Bariyer var lan. Ha!
Allah Allah.
Amca.
Yes oğlum çok iyi lan çok iyi.
Niye acaba? Yaklaş kameraya yaklaş yaklaş.
Görmez kız. Hazır mısınız? Efsane combo yapıyorum.
Kameraya yaklaş. Aa büyük hata yaptım bu arada.
Let's start.
Abi bu arada bir şey söyleyeceğim. Bu karakterin vurma şeyi yok mu ya? Bir ayıp oluyor sanki.
Oha! Aa! Adamda görmezlik iksiri nasıl var?
Benim
Ha benim attığımı kullanmış.
Senin attığın iksir işte Lingering ol.
Adam çok vuruyor zaten.
Nasıl vuruyor? <laughs>
Ne biçim vuruyor lan kaçın.
Ya buraya kırmızı şey. Ha, vurma vurma canım yok.
biliyorum.
Yapma. Öldüm.
Oğlum benim iksirim bitti.
<laughs> Hey, benim de.
Skill. Ne skill kullanıyorsun?
Karakter değiştir nasıl fikir?
Kardeşim sana.
Bütün karakterler bitene kadar oynuyoruz bu arada. Şimdi biri bütün karakterleri aynı anda bulmuş.
Çünkü bilmiyor bu arada.
Çınar ne yaptım ben?
Bu arada
Ne yaptım?
Geldin. Ya.
Bak bu değerse beni trickshotçı olarak sayıyorsunuz. Oh.
Arkadaşlar ben bir galeyim.
Ölmüşüm.
De ben Gale'la nasıl öldüreceğim size?
Gaming abi. Gaming.
<laughs> Dene.
İkiniz de bana sıkıyorsun.
Abi bu arada kartopu bile adama vurulmuyor. Onu fark ettim.
Kartopunu atsana. <laughs> Zeki çek.
Atılmıyor işte.
Nasıl ya?
Ha bir zeki sensin.
<laughs> Aynen.
Karakter değiştireceğim.
Ama lan. <laughs>
Adam orada. Burada
Abi diyeceğine var ya nasıl?
bir ne desem? Aslan avlayacağı avı görmüştür.
Saldırın.
Aa! Aa, galiba kaplan da beni görmüş.
Saldırın.
Oha! Ya yine Çınar aldı ya, şaka gibi.
Saldırın. <laughs> Bırak.
O neydi?
Ya.
No, hayır. Şş, şş, şş.
Öldürme onları.
Hayır Çınar.
Sal gideceğim, sal gideceğim.
Saldırın.
Tamam hadi beyler hadi.
Köpek alıyor be.
Ya bitti ya.
Bu ne oğlum?
Sen.
O Nita'nın şeyi.
Oğlum 15 tanesini falan öldürdüm.
Nita galiba aynı anda birkaç kişiye olup ultisi dolmuş.
<laughs> 9 tane vardı.
<laughs>
Bak off. Hayır, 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 hayır abi. Geliyorlar, geliyorlar. Geliyorlar. Nita 15 tane köpek spamlamıyor, tamam mı?
<laughs> Ama zaten başka bir şey yoktu ki.
Ay.
Değil mi?
Dead boy. Lan.
Ne biçim vuruyorlar.
Ben Erden değilmişim.
Hayır.
Öl artık he.
Bu arada tek şeyim artık Knockback Stick.
Bakalım.
Fantezisini oynayacağım.
Oo, bir dakika.
Al onu satayım öldüm.
Şimdi ben neydim? Ben neydim? Ben neydim? Bu neydi?
Öl artık.
Ha, hatırladım.
Vurma lan. Ya Can Reis sal beni. Bana adam bo nerede? Bo varım bana.
Can beni öldür. Boyu ben alacağım. Boyu ben alacağım. Her yeri patlatacağım.
Yavaş.
<laughs>
<laughs>
Oğlum Knockback Stick'e vuruyorum. Gel buraya. Ah. Bırak boyu almadın değil mi?
Şey söyleyeceğim. Emo Survival alır mısın Mert beni?
Ne?
Evet, TNT'leri falan koyamıyor. Oğlum bu niye tek atıyor lan? Bu adam bana tek atıyor.
Ah!
<laughs>
Ya.
Survival al çocuk.
Bekle.
Oğlum adam ölmüyor la.
Sen alsana beni bu ezik.
Lan yok. Abi azıcık daha Gapple koysanız iyi olmaz mıydı?
Oğlum hepsini yedik la.
Benim sadece bir
Lan aldım aldım.
Teşekkür ederim.
tane kaldı zaten.
Lan burada havada sıkışıyor bunlar.
Ben şimdi...
Bu ne?
Bu arada Carl'ın tridenti nerede? Bana bir onu gösterebilir mi?
Ah!
Ah, ah,
Kendime zehir attım.
Emin oralarda ya.
ah, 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 ah.
Pembe at.
Arkadaşlar öldük. Ben öldüm nerede?
<laughs>
Oha ne oluyor lan buraya?
Tövbe estağfurullah bir şeyler oluyordu. Boş ver.
Abi yumrukla kestim.
Oo.
Şeyle kesemedim adamı.
Oo. Kendi zehrimi öleceğim hemen.
Ben öldürdüm seni.
Ne oldu burada?
Abi.
Tamam adam. Burak yakala beni.
Hayır. Kim TNT koyuyor?
Burak. Çünkü Survival'da.
Hayır.
İşte
Hayır.
Ya salın beni.
Öl Burak.
Ya.
abi parti gelmeyecek çünkü map öldü.
Kime ver?
<laughs>
Ama her yeri kırdım Burak. Ağzına sıçtın ya.
Bugün Burak da map'i yok etti.
Beni de al. Bir dakika ben de alayım.
Ay.
Çınar adamın dibi. O yüzden buraları hallediyor.
Oha El Primo musun? Yuh.
<laughs> Tabii kardeş bizde ortam böyle.
Kardeşim.
Mert gel Mert Mert Mert.
Yalnız lan yapın lan sen.
Aa, 3000 IQ yaptım. 3000 IQ.
Senlere bakar mısın bir taba basıp?
Ya bir dakika, Magic Pro Netherite kılıç aldı.
Gel lan yumrukla keseceğim onu Burak. Bu senin. Aa adam game mode uçuyor lan. <laughs>
<laughs> Artık şunu yapmayın, oyunum kasıyor.
Kaçı.
Şu an bakacağım.
Yumruk atıyorum abi.
Şu an çok büyük bir konvoy yapıyorum.
<laughs> AFK adam ama.
Ya beni öldürüyorsun değil mi?
Anan.
<laughs>
0 FPS alıyorum. Kim yapıyorsa durdursun artık.
Uy. Sıkıştım burada.
O zaman senle beraber sıkışalım.
Oha speed mi? Ne oluyor lan? Oh yeah.
Oo. Gel zehire gir, gel zehire gir. Ölürsün.
<laughs> Değil mi? Değil şart. Ama bak vuramıyorsun. Bak vur baş bir daha. Ya sen ne yapıyorsun ya? Ah.
Siz zeki misiniz? Gerçekten.
Sen öldün bu arada. Ölür müsün? Ölür müsün? Öl artık.
Oo. Öleceğim.
<laughs> Bir saattir vuruyorum ben artık.
Öleceğim. Öleceğim. Öldüm.
Can'la vs atabilir miyim?
Ya istiyorsan at.
Tamam bak bana netherite set ver, tamam mı? Sharpness 5'te netherite sword ver. Ona da deri set ver.
Lan Sharpness 5 tek atar. Bir düşün.
Bana ne? <laughs> Bana ne?
<laughs>
Sen, tamam. Bana netherite şey ver. Netherite şey ver. Tahta kılıç ama Sharpness 5 ver.
Aa, blok koyamıyorum.
Ona da deri zırhı ver.
Gel gel içeri gel.
Iron sword Sharpness 5 ver.
Sen içeri gel. Sen içeri gel.
Durun durun.
Oh yeah.
Al zırhını.
Oh yeah.
Şimdi ben ne alıyorum? Deri set mi?
Sen deri set alıyorsun, bir de Iron Sword yani demir kılıç ama Sharpness 5.
Bugün burada güzel bir maç göreceğiz. Kimler, hemen adayları alalım.
Hepsini o dızladı.
Burada
Mert dızladı.
Ya şu deri zırhını Burak'a verin.
20 canla
Ya bir çık şuradan.
Gel.
Onur.
Gel.
Attım Burak. Örs ver.
Deri zırh nerede?
Ya ben attım.
Daha öleceğim.
Geç kaldım.
Envanterinde deri zırh olan bana atsın.
Can al. Can. Ya bu arada kaybettim de neyse.
Oğlum tahta kılıcım var, ne yapayım?
Lan netherite zırhın var.
Ya ne yaptınız?
Ne yaptın?
Envanterinde deri set olan versin.
Al Burak al.
Bende var, bende varmış.
Çalmış.
Tamam boş ver.
Bir saatte söylüyoruz ama.
Ben daha yeni fark ettim.
Yok yok gerek yok. <laughs> Can kesemem ne olacak?
Neden hiç kimse yemiyor?
Al al al.
Bomba yapma.
Ben...
Kesersem helal olsun, bir şey demeyeceğim, helal olsun. Gel lan, gel lan, gel lan, gel, gel.
Ama bu yakışıklılar bakar mısınız?
Tahta kılıç Sharpness 5. E bir de Unbreaking koysaydın, bari Unbreaking koysaydın hemen
<laughs>
Doğru, çok mantıklı.
kırılacak orada.
Unbreaking.
Yani şu an yarı canı gitti neredeyse.
Şapka 5 tahta kılıç.
Lan deri şey geldi, deri göğüslük geldi. Neyse onu attım şuraya bir yere. Oha havada kaldı. Oha deri set uçuyor.
<laughs>
Deri set haini.
Lan nasıl çıktın?
Aa.
Oğlum ben GM'deyim. Bir basayım.
Ha.
2 var. 3 tane, 2 tane.
Arkadaşlar.
Bir dakika bir dakika, bir şey yapmayın da şunu bir tokatlayayım.
Hadi bakayım.
Hayır!
Benim zırhım kırılacak burada ne?
Hayır!
Aha.
F3.
Ya yapma şunu Burak.
Ben hazırım. Can. Bekle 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 bir.
Tamam ben hazırım.
Oo bunda speed var bir de. Bizi izleyen yok ya. Puh.
İzleyeceğim sizi. Dur izleyeceğim.
Lan senin o var, ne yapıyorsun?
Farkındayım. <laughs> Tamam süt alacağım, süt.
Abi sayılmaz o ne?
Burak'ı
Süt ver.
Dur dur.
macera moduna alın.
Bana
Magic. Bir dakika.
Oğlum 35 canı var çocuğun.
<laughs> farkındayım.
Benim.
Ben hazırım. Mert sen de geç spectator'ı izle şunu, ölüşünü.
Tamam, o zaman ben sizi izleyeceğim.
Ama canını 3 milyon falan yapmadın değil mi?
İzleyeyim.
Oo, bir anda yok oldum.
O 20 health.
<laughs>
20 mi? Bir dakika nasıl ya? Bir dakika hayır abi. O ne?
20 health zaten. 20 health oluyor normalde. Sende de 20 health var.
GG. Full canım lan hala.
O kılıç ne? O kılıç ne? Bir dakika o kılıç ne?
Demir kılıç abi. Ver tahtayı ver, ver tahtaları ver, ver tahtaları ver abi.
Al.
Oha.
Gel gel.
Oy! Lan.
De canı doluyor adamın.
Onur'un canı gitmiyor yalnız, o niye?
Gidiyor bu arada. Büyü yok zırhımda.
Nasıl gidiyor? Aa, 15, 16 canın var mı?
Yok, Peaceful'dayız ya.
Hani
Yok, Peaceful'da da ölmezsin tahta kılıçlı ve deri adama yani.
<laughs> Adam ölmüyor ki zaten.
oğlum senin canın var.
Hayır, Onur'da bir tane iksir var.
Bir dakika, sende regeneration falan var abi. Sende regeneration
Yok.
İşte öyle bir şey.
Sadece şey var, güç var. Çünkü başka türlü ölmez adam.
güç olduğu için yenemiyorum.
Abi <laughs> abi.
Kılıç vuruyor.
Bana vuramıyorsun yalnız. Hani hasar engelleyen bir şey yok. Bir dakika bir dakika. GM'deyim.
Tamam. Ama ben adventure'ım, beni de survival alın da blok koyayım bari.
Al süt nerede? Abi adam blok koyacak ya.
Yok.
Al içiyorum sütü. Al, hiçbir etki yok, bak istersen.
Tamam.
Ben şu an Onur'un perspektifinden yaptım.
Lan ne oluyor? Heh. Abi adama bak.
Oha, armor nasıl bu kadar kırıldı lan?
<laughs> Ya deri zırhım var. Yarı canda şu an. Al işte 4 kalbim gitti.
5'tenim.
Adam bir kritik attı. 4 kalbim gitti. Bu ne?
Topuk time bebeğim.
Lan niye?
Ya diyene bak. Şuna bak. Bu ne abi? Cana bak Burak.
<laughs> 19, 18'lerde kalıyor.
<laughs> Bak.
Onur öldün çık.
<laughs> Oğlum ben kuvvetsiz hayatta gireceğim bu adama.
Ben
Hayır! Hayır!
klik ben
Hayır!
Onur, Onur, Onur.
Oo, oo böyle dojlarlar.
Ben de atacağım, ben de atacağım.
Oo, ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Tamam tamam, bir daha.
Ben de atacağım bir. Bana elmas set bir de
Abi adam vuramıyor. Adam vuramıyor.
bir şey söyleyeceğim. Ya.
Ya dur şu Mert'i bir kesip geliyorum. Dur ben Mert'i
Bir şey
ya ben
keseyim.
söyleyeceğim. Onur GM'ye geçsene. Bana elmas set bir de demir kılıç ver.
Aa!
Demir kılıcı şeydekini al. Candakini al.
tamam bir
Hayır.
Onunla PvP
dakika.
Aa burada elmas.
yok. Bir de beni survival alırsan.
Oo. Attım buraya elmasları. Ha, can çaldı.
Ya aldım ama veririm.
Can abi
Neredesin vereyim? Neredesin vereyim?
ben spectator'dayım. Önündeyim aslında. Yetkim var değil mi?
Ulan birisi çıkarsın onu.
Spectator'dan çıkartın beni. Tamam son şunu. Lan vurma vurma ulan.
Yok test yapıyorum. Kayboldu lan. Hı.
Kime vereceğim?
Yeter, FPS'in içinden geçiyorum ben.
Ya yapma!
Aha sıçtı bırak. Amina.
<laughs>
<laughs>
Ya biz burada daha çok video
Yok oldu Allah Allah, niye?
Oha 2 atıyorum.
Tamam şu Burak'a ver elması, Burak'a da bir tokatlayayım sonra.
Biz burada daha video çekecektik ama.
Ben Can Reis'le yapacağım. Ben Can
Aa doğru lan, video çekmeye gelmiştik. <laughs>
Al.
Reis'le PvP yapacağım.
Hayır, ben hepinizi keseceğim. Gelin sıra sıra.
Wow.
Hayır. Ya kılıcım var değil mi? Elle tokatlayayım.
Abi yettin.
Evet, o zaman bugünkü videonun da burada sonuna geldik.
Tahta sword'la ölmezsin bu arada.
Ben şimdi Discord'dan, yani bizim konuştuğumuz yerden sesimizi
Ha?
Tahta sword öldü.
kapattım. Yani benim sesimi kapattım. O yüzden şu an bunları duymuyorlar.
Burak yere girmişsin.
İlk olarak söyleyeyim, aslında biz burada video çekecektik daha ama
Fark ettim onu. Hayır. TNT'yi patlattın değil mi?
Hayır, ışınlandın sen, gördüm.
artık çekemeyeceğiz.
Hayır hayır hayır, ne olur öl. Oh.
Neden?
Lütfen koyma.
Zaten büyük ihtimalle belli oluyor.
TNT'yi lütfen koyma.
Artık yani burada video çekecektik ama çekemedik. Eğer bu map'ten bir tane daha yapıp oynamamızı istiyorsanız o zaman yorumlara yazın.
Kardeşim. Sal beni, bir şey yapacağım. Survival'a da alma beni.
O zaman video bitti.
Oğlum video yarım saat falan oldu.
Magic Pro vs.
O zaman bir sonraki videoda görüşürüz.
<laughs>
Bay bay.
Bro gel. Ama neden?